Merhaba, ben Feyzi. Sizlerle birlikte İsmail'le ve İsmail'le birlikte e, CraftRise oynuyoruz. Hoş geldin İsmail. Bedwars.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Hoş buldum.
Aa, blok makrosu var. Reportla Feyzi, öleni reportla. Moru.
İkisi de öldü.
İstiyor mu?
İyi tamam, slash report. Ne istiyorsun? Sen de öldün, sen de biliyorsun. <laughs> Herkes ölüyor, herkes makro.
Ama çocuk bak ölmeden
Oğlum, <laughs> oğlum ikisi de ölüyor bunların ya.
aşağı doğru yedi yüz tane blok koydu çocuk.
Gördüm.
Na bak gel. Feyzi ben öldüm ya. Adama gel falan dedim ama. Bunlar blok makrosu ya.
Ah be, öldüm. İstom. Neyse arkadaşlar, survival konusu hakkında biraz konuşalım.
Üç kere konuştum.
<laughs> Harbi kaç kere konuştuk ama videoda aksaklık çıktı. Neyse. Orada biz yeni bir sunucu açtık. Tabii o sunucuda duruyor da. Belki çekeriz. Şu an bilmiyorum.
O terbiyesiz ne?
Seni aşağı mı attılar lan oradan?
Ben aşağı düştüm.
Adam nerede? Benim yaptığım gibi beni kırmasın da o.
Yukarıda.
Yo, yukarıda ben varım. Bana ne? Arkada pusuyor. Çüş, nereye gitmiş adam ya? Ya. Yukarıda yol yapmış adam.
Tam elmasa gitmiş.
<laughs> Bizim gitmediğimiz şey o gitmiş.
Ya.
Aga be, geçmiş olsun.
Atlayamadım. Yanlışlıkla adamın üstüne düştüm.
Neyse, Survivor <laughs> için yani yeni bir sürüm, yani sürüm diyorum. Survival açtık, sunucu açtık, Mustafa var. İşte onu oynuyoruz. Şöyle adamı at. Sen kim?
Aa, ne yaptı? Yani makrosu. Makroya bak lan.
Şu araya blok koymak istiyorum.
Bir canı kaldı ya.
Öldü. Burası elmas değil bu arada.
Sarıyla aşk yaşıyoruz sanki. Öyle bakışıyoruz. Ben gidiyorum ya. Hiç bulaşmaya değmez.
Ne olmuş Raşit?
Ya bloğum yok. yirmi sekiz tane bloktu, ben adama mı gideyim? Manyak mıyım ben?
Bekle beni.
Hadi yap yolu bari. Hadi let's go. <laughs> Bu bakıştığımız adam çok iyi hatırlarım. <laughs>
Ya.
Nasıl yaşıyorsun lan sen? Aha. <laughs>
İki kalbim kaldı.
Hadi. Hadi let's go. What?
İki kalbim var. Al sen yap yolu.
Ay güzel. Geride dur.
Tamam.
<laughs> Al bari biraz al da. Ya.
Boşluğa mı düştü?
<laughs> Yo. Oraya blok attım biraz. La yeter ya. Fireball mu stokluyoruz?
T N T jump yapayım.
Jump yap hadi. <laughs> Ya yeter, çıldıracağım. Yeter.
Ya <laughs> kaçıyorum ya.
<laughs> Hadi yeni bir fireball daha. <laughs> Onda değil, buraya düşelim. Adam gol değil be. Adam da düştü. Oh, çıldıracağım ya. Sunucu I P'sini de bu arada yoruma koyacağım. Hatta sabit diyeceğim. Zaten başka bir yorum atmıyor. Bir de beni izleyen bazı kişiler var.
Discord'unu da atacağım.
<laughs> Yani ta beni ben yani takipleşelim falan diyorlar da buna buraya niye çıkamıyorum ben? Ben o takipleşmeyi kabul ederim. Etmesene de ben nasıl yapacağımı bilmiyorum. Adamın kanalında video yok. Yani hesaplarıyla izliyorlar beni. Ana hesabınızı izlese. Ha bu sen değilsin.
<laughs> Ne kadar garip.
<laughs> Attım adamı. <laughs> Kolaydı. <laughs>
Ben fireball jump yapamadım ya. Fireball boşluğa at. Çocuk buraya merdiven çekmişsin ya.
Aynen, merdiveni de adam kapatıyor genellikle. Fireball bekliyoruz. Ah be. Kırmızı ne yapıyor? Keşke kırmızı da onları saldırsa.
Selena, Selena, efendim kızlar. Selena yardım et. Aa, ne oldu? Neyse tamam. Hiç izlemedim. Aa, ya İsmail! İsmail! Kır kırmızı. Nerede o kaşar? Ha, ben kör müyüm? Hı? Ben kör müyüm he? Öldürdüm. Abi kırmızıdan korkuyorum. Ben buraya düpedüz yol çekmişim. Daha ne olsun? Halka hizmet. Git lan. Ay şansıma tüküreyim. Ha, kıramadım. Ha, kırdık. Kırdık. Çok iyi. Sonunda. Kırmızı yüzde yüz bize gelecek. Hadi. Bir de mikrofonu kapalıysa mik- mikrofonu aç ki duyalım seni. Diyeceğim ya, konuşmada yokmuş çocuk. Tek başıma konuşuyorum. Yeter. Çıktı da duyulmuyor ya Discord'dan.
Alo.
Adam geliyor.
Hı.
Kırmızı.
Oğlum ben adam bir güzel kırmışım var ya.
Ben de çok iyi açtım.
Oğlum ben atladım. Beda çıktı. Kırıyordum. Adam bana bir geçirdi.
Ben bir elmas kazma alayım da şunlara gideyim ya.
Sonra ben
Altın da olur.
Fireball'la çok güzel kurtarışlar yapıyorum ben.
Ben de.
Ama sonucunda ölüyorum işte.
<laughs> Herkesin kaderi aynıdır.
Hadi iki blok mum var.
Oğlum ikisini de aldım ya. Böyle adam gibi teke tek gelseler alırım.
Olmuş be.
Ama iki kişi aynı anda dalsalar almam imkansız sayılır. Çünkü ikisinin de elmas kılıcı vardı. Adamlar bot. Aa, sarı da onları gidiyor. Hop sarı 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 sarı. Ah be. Çok iyiydi. Oğlum. Adamlar yüzde yüz obsidyen.
Oha.
Evet, on üç tane zümrütümüm var.
Şşş. Adamların base'inin üstündeyim.
Ben buraya nasıl gelmişim lan? Fireball'la da gelmişim. Bloğum yok. Bir sürü itemim var. O Feyzi masum takıldı. Altımı kırıyordum.
Aa, obsidyenler bunlar.
Sana destek vereyim.
Böyle adamlık mı? Adamlık mı? Ah. Girdim, kusura bakma.
Ben yaparım ben. Şimdi sana item getireceğim.
Ya ben ikisi de base'e
Hatta sen sarı base'e gel, ben sana şey vereceğim. Şey.
Ben sarı base'e değil, direkt ortaya gidiyorum.
Sarı base'in normal chest'inden alırsan adamlar alır.
Tam sarıdan onları rush, rush lasana. Hop. Burada adamı çok güzel almıştım.
Ee, bloğum çok az.
Bu adamlar oynamayı bilmiyor ama çerezler.
E, sende blok var mı? Adam base
Ya ama yani avantajlılar, ne çerez. Yol bir kere daha patladığında o yol sarıya dönsün.
mesela
Daha havli. Aa, adam orada değil kesinlikle.
mesela
Aa, öleceğim. Değil lan. Neyse ben gidiyorum ya.
adam obsidian değil bu. Aa, kör oldum.
Obsidyen değil mi? Değil. Obsidyen.
Evet.
Mal oğlum bunlar. Alırım. Bu ne? Rengarenk. Heh, şöyle. Açayım mı bede?
Ah, E'ye bastım yanlışlıkla ya.
Aga be. E'ye basınca oradaki karakterle gel geldiğin göz göze şey. Oynamayı bilmeyen adamlarla oynuyorum ya. Yani senden bahsetmiyorum. Uuu! <laughs> Havalı kırış.
Ay. Sesim içime kaçtı.
Nerede?
Bilmiyorum. Nereden bilmiyorum. Aa dur. Pusula açayım.
Bize gidiyor.
yedi tane zümrütüm var.
Anam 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 bize gidiyor çekirgem. Adam bize gitti çekirgem.
Gelsin oğlum geldi ya.
Orada değil mi?
Bizim base oğlum. Adam bir anda kafama atladı ya.
Geliyorum.
Beze beş tane zümrüt var adamda.
Çüş. Ha, adamı bir de geliştirdik, güzel. Aşırı bir de kırıldık. Adam elmas set.
Oynamadık oğlum, tokatlıyorum çocuğu. Easy win.
Ha iyi. Uh. Dur. Dakikaya bakayım. Ya yeterince olmuş. Neyse, izlediğiniz için <laughs> teşekkürler o zaman. Acayip bir ma- maç. Uzun süren. Uzun sürdü benim için. Neyse. on iki dakika mı sürmüş? Önceki el dört dakika mı? Yok. Oğlum bir tur oynamışız lan. Uzun sürdü. Neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Ve yorumlardaki şeyle beklerim hepinizi.
Ara bizi uğraştırdı lan.
İyi günler. İyi seyirler ve iyi geceler.
Kim lan?